Evet arkadaşlar merhabalar. Bakın yanımızda kimler var? Burada küpecik var, kedicik var. Of, domuz ne yapıyor? Arabalara çarpıyor. Koyun atlama aşağı, yapma. Hayır. Ya domuz dursana. Etrafa çok zarar veriyor arkadaşlar bunlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir köprümüz var. Bu köprüden en uzağa hangisi gidecek diye deneyeceğiz. Yanımızda çok güzel araçlarımız var. Böyle vinçlerimiz, traktörümüz. Köpüş. Dursana köpüş. Kuyruğunu öyle bir sallıyor ki arabayı kırdı ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Oğlum rahat dursana. Arabaları mahvettiler ya. Ben gidiyorum. Evet. Aa. Aa. Köpüş. Arkadaşlar çok ufak ufak bir kaza yaptık. Köpüşü çarptık. Koyun nerede? Koyun aşağı atlamış galiba arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. İlk arabamızı deniyoruz. Bayağı bir hızlı gidiyor bu. Ne kadar uzağa gidebilecek çok merak ediyorum şu anda. Sizce en uzağa hangisi gider? Uf. En sona kadar gittik biz bununla. Bayağı bir iyiydi. Şimdi diğerine geçelim. Ya arabalar... Kedi ne yapıyorsun köpeği orada? Arabaları mahvettiler resmen ama yapacak bir şey yok. Hemen gidiyoruz. Bu bence sona kadar gidemez. Arkadaşlar şeyi kaybettim. Hayır. Bütün yolu mahvetti. Of, çok kötü düşüyoruz. Düştük. Sıradaki arabamıza geçelim hemen. Sıradaki arabamız bu. Yakışıklı tır. Gördüğünüz gibi. İçi de bayağı bir güzelmiş böyle iki kişilik. Köpüşçük. Kedicik çekilir misin? Kedi çekil. Oo, bayağı bir hızlı gidiyor. Köprüden gidiyoruz arkadaşlar. Bir önceki aracımız burada yolunu kaybetmişti. Bu da hayır, hayır. Of. Çok kötü oldu ya. Sadece kupası kaldı arkadaşlar tırın. Bayağı bir iyiydi ama uf, köprüyü de mahvetmiş resmen. Köprü yıkılacak neredeyse. Birisi daha şuraya çarparsa bu köprü yıkılabilir. Sallanıyor baksanıza. Evet. Aha pardon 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 pardon. Kolu kırıldı ya. Kırıldı mı? Miyav. Pis pis pis. Korkma kediciğim. Kediciğim korkma. Gel. Gel sana bir şey göstereceğim gel. Gel. Gel bu tarafa gel. Gel bu tarafa gel. Kediyi boyadım yanlışlıkla ya. Neyse sıradaki tırımıza geçelim. Bu tır da oraya çarparsa var ya köprü yıkılabilir. Evet sıradaki aracımıza gidiyoruz çok hızlı bir şekilde. Oo bayağı bir iyi gidiyor bu. Of yol, bozuk yola çarptı. Hayır. Of. Hayır. O çukurun oraya takıldık ya. Bu suyu boyladı. Sıradakine geçelim hemen. Hemen gidiyoruz. Ya Allah aşkına şu arabaları bırak. Git. Ya.
Heh. İstediğim bu muydu? Oldu en sonunda. Bu yarış arabası sonuna kadar gider bence. Ana. Lan ya. Sonuna kadar gider demiştim. Çukur varmış orada. Çok kötü oldu ya. Burada bir çukur açılmış. O kesin şey yaptı onu köpüş. Baksana arabanın haline bakın. Arabayı ne yapmış köpüş ya. Buradan kenardan geçeceğim bundan. Ya buralar kırılmış hep. Şuradan hızlıca geçersem geçer galiba. Hadi. Geçti koçum benim be. Gidiyoruz. İnşallah o kırık yere çarpmayız. Kırık yer çok tehlikeli. Hayır, burası yok hiç. Arkadaşlar burada hiçbir şey kalmamış ki. Şu One Punch Man'le vuralım da ya da kalsın. Şimdi sıradaki arabamıza geçiyoruz. Heyecanla. Ya tır var ya, mahvettim. Pis, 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 pis. Pisi. Buraya bakmayın arkadaşlar. Birazcık parçalandı sanki. Gelecek. Oha. Çok kötüydü. Neyse bu araba gider herhalde ya. Buraları mahvetti kediye köpek ya. Birbirlerini kovalamaktan şuraya hızlı geçmemiz lazım. Biliyorsunuz batıyor yoksa. Bayağı bir hızlı gidiyoruz. Sağdan gitmiyorum çünkü orada. Of. O neydi? Onun birisinin parçasına çarptı. Sona kadar geldi, hiç beklemiyordum ama. En azından sona kadar geldi. Hemen bir sonraki aracımıza geçelim. Evet arkadaşlar, burada çok güzel bir aracımız var. Gördüğünüz gibi. Oha. Çok iyiymiş ya. Bu yönetmesi biraz zor ama. Gidiyoruz. Köprüyü bu kıyafetle deneyeceğim. Of. Bilerek yapmadım. Hayır. Parçalandı. Evet arkadaşlar, burada çok güzel bir gördüğünüz gibi Mercedes'imiz var. Mercedes'e deneyeceğim şimdi. Of. Mercedes'in sesi de çok ayrı değil mi arkadaşlar? Evet. Oo, bu köprüye ne olmuş? Köprü yıkılıyor resmen. Hayır. Hayır. Ya hep burada çarpıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyimiz de patladı. Ne deniyordu ona? Neydi ya? Airbag. Hava yastıkları. Şimdi kepçeyle gidip bu işi bitirelim bence. Kepçe Bey hazır mısınız? Of of of, kepçe. Kepçe hayır. Kepçe. Hayır, düşme lütfen. Oraya gidip yıkacağım bu kepçeyle çünkü. Geliyoruz kepçeyle. Köprünün diğer kolunu. Hayır. Ya lütfen ya. Burada gidip orayı yıkacaktım ya. Suyu boyladı. O zaman gidip o büyük buldozerle çarpmaya çalışalım. Şunu bayağı bir güçlü çünkü. Burayı geçebilirse tabii. Hayır. Hayır. Hayır, yeri çökertiyor. Yeri çökertme.
Geliyoruz. Of. Of yapma. Gidip köprünün direkt koluna çarpacağım arkadaşlar. Orada yıkılmış yer var ya. Evet geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Kola çarptım. Yıkamadık ama bu da yıkılmadı diyecektim. Evet yıkılmadı. Bence bu halledecek gibime geliyor. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesi için lütfen bir like alabilir miyiz? Bir yorum yapabilir miyiz? Ücretsiz bir şekilde de abone olabilirsiniz. Evet. Köprünün koluna çarptım. Köprü artık böyle oldu. Bir tane arabayla hemen oradan denemem lazım. Çok merak ettim geçebilecek mi acaba diye. İlk traktörle denemek istiyorum. Aa, koyunu birisi öldürmüş, ben öldürmedim. Of. En iyisi arkadaşlar. Burada suyu boyladı. En iyisi bu işi biz piu piu karlarla yapalım. Bir tane şuraya atayım bakayım. Boy. Bir tane şuraya. Of. Köprüyü komple yıkacağım. Karar verdim. Oo, köprü yıkılıyor. Oba. Devriliyor. Bay bay. Halatlar hala kopmadı. Birbirini tutuyorlar. O zaman şurası koparsa ne yapacaksınız? Evet, paramparça oldu. Gördüğünüz gibi köprü. Köprü falan kalmadı. Görüyorsunuz değil mi? Bir ayağı kırılsa bile diğer ayağı tutabilecek şekilde tasarlanmış. Süper bence bu köprü. Mühendislik harikası. Oo, hiçbir şey kalmadı buralarda. Teknemize binip bir tur atalım ve bu işi burada bitirelim. Oo, wow, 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 wow. Keşke şöyle bir teknemiz olsa değil mi böyle? Düşünsenize böyle bir tekneniz var. Aç diyorsunuz denizde, yüzüyorsunuz, mangal yapıp eve gidiyorsunuz. Tekne, evet, mangal zamanı. Hop. Tekne battı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir oyundu. Bence keyifliydi. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu ne? Bunda bir şey var. Bu ne? Suyun dibine dal bakayım. Burada bir şey gözüküyor ama gözükmüyor artık. Aa, silahla bir deneyelim mi? Bu videonun sonuna gelelim sonra. Sadece bacağını şuradan keselim. Bacağını şuradan keselim. Hop. Batacak mı acaba merak ediyorum. Halatlara bak ne kadar iyi tutuyorlar ya. Halatların tuttuğu yerleri kopartalım. Uf, halat nasıl kopuyor gerçekten de. Halat yani bildiğiniz halat arkadaşlar. Bakın şimdi sadece halatları kopartalım bu tarafını, tamam mı?
Ne olacak merak ediyorum. Hop. Az kalsın biz de suyu boyluyorduk. Heh, burası daha sağlam. Burada yapalım. Transparent arabanın arkasından düşmüş arkadaş. Tırla gelmiştik ya buraya. Evet. Merak ettiğimizi yapıyoruz şu anda. Evet. Bu şekilde oluyor yani. Sadece halatları koparttığımız için sallanıyor. Şu alt tarafını yıkarsak ne olur? Hani geçiş yerleri. Destek mi acaba bunlar, bilmiyorum. Evet, alt tarafı dokunuyor şu anda. Hayır, oluyor. Devrilecek sanki. Oo. Evet. Ne olacak çok merak ediyorum. Evet. Alt tarafı destek olsa iki tane kaldı. Bu da tamam. Burada da iki tane var. Aa, C4 deneyelim mi daha hadi? Kolonları C4 yerleştiriyorum efendim. Hazır mıyız? Köprü düşkümü. C4 daha iyi yıkıyormuş. Vay be. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Köprümüz hiç kalmadı gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın.